Selamlar değerli dostlar. Ben Rüştü Karpuz. Bugün sizlerle güzel bir konu hakkında görüş belirteceğiz, konuşacağız. Şu ana kadar sosyal medyada böyle bir çalışma görmedim. Belki bu işi yapmak isteyen kardeşlerime küçük bir ışık da olsa tutabilirim diye düşünüyorum. Değişik bir konu. Konumuz söz nasıl yazılır ve bir söze müzik nasıl yapılır konusunu kısa da olsa işlemeye çalışacağım. Bugün bir elimde bir söz var. Yazmış olduğum bir söz. 8 heceden oluşan bir söz. Bu sözü sizlere paylaşacağım. Eserin adı belki de hiç, pardon, bu ayrılık olmasaydı. Yani 8 hece, bu ayrılık 4'te bitecek, olmasaydı 4'te bitecek. 8 heceli sözler yazmak biraz diğer hece sözlerine nazaran daha zordur. Çünkü bu 4-4 aralıkla da bitiremezseniz müzik okumalarında sıkıntı haline gelir. Ve de bu tamamen bir amatör ruhtur. Yani çok tasvip edilmez. 8 heceli söz yazmak biraz diğer hecelerden 11'liye 7'liye göre daha zordur. Çünkü hep ortadan bölmeniz gerekecek. 4'ten bölmeniz gerekecek. Mesela şöyle olamaz. Her günüm mut, mut, mut'tan böldüm. Lu 5'e geçti. 3 kaldı geriye 8. Bu doğru değil. Anladın mı? Böyle olduğu an 8'li hece anlamını yitirmiştir. Yani 8'li heceli söz anlamını yitirmiştir. Onun için bunu yazarken duygusunu, sözlerin ahengini bozmadan 4 aralıklarla bölerek yazmanız gerekiyor ki anlamlı ve manalı bir söz olsun. Eğer bunu 5-3 yaparsanız bu sizin amatör olduğunuzu, bu işi iyi yapamadığınızı gösteren bir çalışma olur. Bu da müzik camiasında çok fazla tasvip edilmez yani. Hiçbir söz yazarı, hiçbir besteci bunu dikkate almaz. Çok önemli de olsa almaz yani. Çünkü hecelerini bölecek 8 hece ama 5'ten 3'ten yok, biri 4'ten 5'e bilmem ne falan yok, yürümez yani. Onun için ben burada sözleri yazdım. Belki de hiç ağlamazdım, karaları bağlamazdım, yardan böyle ayrılmazdım, bu ayrılık olmasaydı. Yani hem 8 hece 4-4 bölünmüş yazıp sayabilirsiniz. Hem de duygusunu kaybetmeden böyle yardan böyle ayrılmazdım. Tabii ki ayrılmazdım. Niye ayrıldım? Ayrılık olduğu için ayrıldım. Yani bunu anlatabilmem için bunu koymam lazım. Hem de duygusu, sözün duygusu içinde bütünleşmiş olması lazım. Gözlerimde yaş olmazdı. Yani yine 4-8 bölüyorum. Durup durup ağlamazdı.
Kalbim yanıp kavrulmazdı bu ayrılık olmasaydı. Leyla Mecnun olur muydum? Dertli dertli okur muydum? Böyle mutsuz kalır mıydım? Bu ayrılık olmasaydı. Yani sebep ayrılık olduğu için böyle bir dörtlüklerle, dizelerle olan bir şarkı sözü. Bu şarkı sözü, şiir değil arkadaşlar. Şarkı sözü ve şarkı olarak bestelenecek. Sözümüz bu. 8 hece. Ama dediğim gibi 8 heceli söz yazmak biraz zordur. Diğer sözlere göre, 7'li hecelere göre veya 11'li hecelere göre biraz daha. Çünkü o dörtten bölme işi olduğu için her şeyi oraya oturtturamazsınız. Hani gözlerimde, gözlerimde yani cümle tamamlanacak dörtte. Yarım kalmayacak. Hani demin ki her günü mutlu geçerdi. O da 8 hece ama mutta bitiyor. Mutlu da bitmiyor. Mutluyu onun için alabilirsen o zaman o hece olur. Ama onu alman için bazı şeyleri değiştirmen lazım. O da anlamını veya ifade özgürlüğünü kaybedeceği için çok da iyi olmayacaktır. Onun için 8 heceli sözden başladık bugün. Onu işleyeceğiz. Evet, sözlerimiz bu. Şimdi alalım bağlamamızı. Bir de şu var. Beste yapmak isteyen arkadaşlar, söz yazmak isteyen arkadaşlar. Bir kere edebiyat dilini çok iyi bilmesi lazım. Böyle güncel konularla günü çok iyi örtüşmesi lazım ki iyi şeyler çıkarabilsin. Yoksa eser yazmak için eser yazmış olmak, eser yapmak demek değildir. Eserin içinde duygu bütünlüğü yoksa sadece söz yazmış olursunuz. Sadece işte boşa konuşmak gibi bir anlam ifade eder o söz. O söz duygusuyla birlikte olursa karşı tarafa ilettiğiniz zaman size bir şeye döner. Yani bir alkış gelir. Yani sanatçının beklediği alkıştır zaten burada. Maddiden önemli o alkış hazzını yaşaması gerekiyor. Zaten maddi varsa o sizi bulacaktır. Yani hak ettiğiniz bir maddi durum varsa bir sözde, bir müzikte o sizi bir şekilde gelir bulur. Ama siz önce manevi hazzı çok iyi vermesini, duyguyu vermeniz lazım ki akabinde onlar sıralanabilir. Dedikten sonra sözlerimiz burada, bu ayrılık olmasaydı. Ben şimdi bunu bestelemeye çalışacağım. Şu anda ben bunu daha önce bir ön çalışmasını yaptım ama nasıl yaptığıma dair de burada bağlamayla göstereceğim. Dediğim gibi beste yapıyorsanız bir enstrüman çalmanız çok önemli. Enstrümana ne kadar iyi hakim olursanız melodide de o kadar iyi şeyler yaparsınız. Ben orta segmentte bir enstrüman çalıyorum. Çok iyi değilim ama kendime yetebiliyor mu? Yetiyor. Bu da benim için yaptığım eserlerde zaten dinleyenler, takip edenler biliyordur. Hep güzel şeyler çıkmıştır. Kötü eserlerim hemen hemen yok gibidir. Dedikten sonra şöyle bağlamamıza bir karar sesini. Evet.
Evet, burada bir şey var. Evet, burada bir şey yakaladım ama. Evet, belki de hiç. Evet, o olabilir. Bize de değişik. Yani beste yaparken müziği aykırı yönde, müziğin de duygusunu bozmadan yapılanların dışında bir şey yapmanız lazım. Duyduklarınızı unutun şimdi. Duyduğunuz bütün melodileri unutun. Bütün türküleri unutun. Yeniden başlıyoruz. Yani bestecilik budur. Şimdi buradan bir şey yakaladım ben bunu. Aşağıya doğru git diyor bana ama ben aşağıya doğru gidersem başka eserlerle çarpışabilirim. Ne yapmam lazım? Ters bir şey yapacağım şimdi. Ters bir köşe yapacağım burada. Evet. Evet. Aynen. Evet. Bütünlük tamamdır bence. Bence oldu. Evet, sözlerle bir okuyabilirsek duyguyu bakalım kaybetmiyorsa bu iş tamamdır. Belki de hiç ağlamazdım, karaları bağlamazdım. Yardan böyle ayrılmazdım. Bu ayrılık olmasaydı, bu ayrılık olmasaydı. Vay. Yardan böyle ayrılmazdım, bu ayrılık olmasaydı, bu Ayrılık olmasaydı yar. Evet. 4-4 uşak bir eser çıktı arkadaşlar. Benden bu kadar. Diğer dörtlükleri okumaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü okusak da aynı melodi üzerine okuyacağım için. Evet. Bir sözün yazılması ve bir eserin bestelenmesi üzerindeki kısa bir söyleşimiz oldu arkadaşlar. Umarım ışık tutmuştur. Eğer bu konuda sormak istediğiniz, belki bu video yeterli gelmeyebilir. Anlatmak istediğim bir şey varsa yorumlara yazarak sorabilirsiniz. Ve bu arada abone olmadıysanız Rüştü Karpuz YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok da mutlu olurum. Çünkü artık dijital bir ortama doğru gidiyor müzik sektörü. Artık bu dijital ortamlardan kazanç sağlayacağız sağladığımız kadar. Ama bu konumuz eser ve bestecilik konusu. Bugün böyle kısa bir şekilde bitirmiş olalım. Hepinize en derin sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Çok yakında Kar Prodüksiyon stüdyomuzla birlikte, aranjelerimizle birlikte de sizlerle olacağız. Amatör ve güzel kardeşlerimizle birlikte, yetenekli kardeşlerimizle talep ederlerse onlarla da çalışmak istiyorum. Ama benim şu anda tek amacım kendi eserlerimi yaparak kendi eserlerimi üretmek. Hani bir maddi bir gelir sağlamak amacıyla çalışma değil stüdyomuzun amacı. O değil. Sadece kendi stüdyomu kurarak kendi işlerimi yapmayı istiyorum. Daha çok eser üretmek istiyorum. Öbür türlü yılda bir eser üretiyoruz. İşte parasını bul, onu bul, bunu bul. Şimdi yine parasını bulacağız, yine sponsor bulacağız ama bu sefer yılda 10 eser üreteceğiz. 5 eser üreteceğiz. Daha çok şarkılarımız var yapılacak. Onları daha çok yapmak istiyorum. Farklı konularımız olacak. Farklı konularda çalışmak istiyorum. Farklı eserler yapmak istiyorum. Pop tarzıdır, işte arabesktir, fantazidir. Aklınıza ne geliyorsa Karadeniz'in dışında olabilecek halk müziğinin değerli eserlerine hizmet vereceğiz. Onlar için çalışmak istiyorum. Amacım, birinci amacım ama çok değerli bulduğum arkadaşlarla çalışmak isterse onlara da ufak bir elimizden gelen desteği sağlarız diye düşünüyorum. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.